Şimdi bak mağazaya giriyorum hemen sana söylemek için. Diyor ki haftalık ödül paketi. Bir sonraki TP yani level'ını atlattığında paketi elde edeceksin diyor. Ben geçen yılan kasasıyla çift baretta almışım.
Ben de hiç öyle bir şey demiyor ama.
Çünkü seçkinin yok senin.
Yarrağım o zaman bana nasıl değilsin oyunu satın alırsınız.
Seçkini al. Seçkinden çıkacak dropları satarak oyunun zarar, hani oyuna verdiğin parayı çıkarırsın hayatım. O manada dedik sana. Yoldaş mı oynayalım, Dust 2 mi oynayalım?
Gönderdim. Bas siki oynayabiliyorsa oynuyor. Attın mı sen sik? He? Para. Tamam para. Neye bassın? He getir bakalım hele.
Bak yine başladı, yine başladı, yine başladı.
Yo bir şey alma. Para yok benden. Başta. Nereye bas? He getir hele. Getir. Telefonu getir. Sen telefonu getir. Tamam getir. Tamam getir hele.
Albayrak bağırma.
Aloyu bir getir. O aloyu getirdin getirdin getirmedin götüne koydum sen.
Yoldaş atalım mı bir el? Isınma maksadında.
Ne yok?
Evet arkadaşlar, görüntü birazcık bok gibi olabilir çünkü 4.3. Çünkü 4.3 oynamayan CS'de gay. Arkadaşlar benden hiçbir zaman kayınbabama yemek götürüp geliyorum esprisi duymayacaksınız. Bunun için bana teşekkür edebilirsiniz.
Ne diyorsun oğlum?
Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Aynen aynen.
O espriyi yapmayacağım dedim.
Yapma.
Albayrak sana maç bulmadan önce söylesem etkilenir misin? Bakın Batman. Batman'li şarj aleti. Oyun buldu. Batman'li şarj şeyim var. Bak oyun bulmadan önce oyun buldu dedim. Havalı mıyım?
Bayağı iyisin. Vay be, bir an aklıma eski telefon şeyim geldi, bilgisayarım. Bu ekranda tam bir saat bekliyordum.
Ben hala bekleyeceğim çünkü hard diskte CS SSD'yi alamadık. Almadım. Bu arada arkadaşlar eğer ki Valorant bok gibi oyun, Valorant oynamayın derseniz ki biz onu istiyoruz. CSGO videosu da atarım.
Ananı.
Ama küfür etmeyeceğiz bugün. Değil mi Albayrak? Küfür yok.
Bayağı da yarar yedik.
Küfür yok değil mi Albayrak? Galil aldım yanlışlıkla. Evet sağdaki ben, soldaki de dal yarrak. Flash alıyorum. Koş önden, tamam mı? İki flash bir el bombası aldım. Ama önde olan benim. Sen flash al, beni şey yap hadi. Seri.
Bekle.
Sağ oynayacağız.
Nere? Sağ bekle atıyorum ama bir ataydım.
Sol açıldı.
Soldan geliyor. Sol sol sol. E ben de ama amına.
Harbi benim. Arkadaşlar
O ne Berk?
ne? Ne yaptım ki?
Niye öyle yarrak gibi taradın?
Kanka Glock'un amacı o. Benim rakibin cross'unu kopyalamam lazım.
Ya yapma. Ya Glock'tan atla bakalım ya. Nasıl hoş mu?
Bir saniye abi, atayım hemen. Hı. Severim. Güzel. Çok iyisin başkan. Bir daha sağ tıkla kullandığını görürsem.
Ananı sikeyim adam şey almış ya. Nice.
AK at. AK'mde skin yok ki, sattım. <laughs> Ama bak buna bak, bu çok havalı.
Poğaça alamadım, ekmek aldım.
Attım bir tane sana. Deagle. Flash attım.
Nasıl Deagle? Çok pahalı bir de o.
Bu nasıl bakıyorduk bunda?
Y.
Y'ye basınca bende şey çıkıyor chat.
Ay chat değil, T T. Yo. F F. Flash attık.
Ananı sikeyim, ben bir şey almayı unuttum.
Dinkli bir canı var. Dinkli bir canı var.
Sanki bir tık böyle.
Dinkliydi oğlum, nasıl vuramadın ya?
Bekle oğlum bekle.
Site'da.
Oğlum ha burada yer varmış ya amına koyayım.
Arkadaşlar bizim asırlar sonra ilk defa CS oynayışımız. Lütfen kötü oynarsak bize küfür etmeyin. Arkadaşım çok alınıyor da. Side'a flash attım. Sağda sağda sağda. Ya yukarıda ya aşağıda, onun infosu yok bende. Yukarıda. Apart. Kurkan ki sen. Sağda burada. Bomba atacağım. Geldi.
Aynen. Gerçekleştirir
Ne oldu? Burs mu kazandın durduk yere?
Evet, göre kabul edilmişim sınavına girdiğim yerin. Ananı sikeyim, niye bunu seçtiysem
Ay. O bunny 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 bunny. Nasıldı bunny kanka?
Yarram gibi. Şöyle yapacağım. Yeni bir taktik geliştirdim az önce. Bak şimdi. Bekle.
Ay. Çok kötüyüm. Birisi yukarıdaydı. Nice hocam. İlk maçımızı aha, ilk roundmuş pardon. Ha bak ghost'uma. Ama kendi ghost'unu bana atsaydın.
Bende ghost yoktu ki, almadı. <laughs>
Ay P2000 kullanıyor. Gay.
Hele bunun Deagle'ını ver.
Easy peasy lamb easy.
Ne demek albayrak kanka? Limon limon siki siki.
Yani diyor ki çıtır çerez.
Gerçekten öyle mi diyor?
Evet, gerçekten öyle diyor bu arada.
Ya öyle demiyorsa? Eps diye bir koku geldi benim burnuma. Yukarıda aşk o. Helal.
Yarram.
Ay bir de silah milah çekmişler.
Yıllardır Valorant oynuyoruz amcık.
Seni sikerler bak, deme öyle şeyler.
Heh. Ya beni kim sikebilir ha? Ananı adam yanındaymış ya. Orospu saklandığı yere bak, kafayı yersin ya.
O ne bu ne kadar da bir şeysin böyle.
O da oradaydı.
Bomba kurma sesi gelmedi kanka.
Sağda. Tamam, ne para kaç bu?
İşte 54 vurmuşum. Niye hiç vurmadın kanka?
Oha amına koyayım. Oha. Para yok yok oğlum, bu kadar param yok.
Ne kadarlık şey istiyor?
Çok fazla liralık.
Ne kadar söyle işte.
800 liralık bir harcama istiyor kendisi.
Oha!
Benden aynen öyle dedim. Ananı sikim. Geliyor bura. Geldi. Bekle orada. Çıkma.
Biliyor ki benim burada olduğumu. Çıktı.
Gelin canıma neşmin. Bu adam bu oyunu.
Anladı. Büyük büyük. Bu. Doğru.
Ne yapsın oğlum? Tamam, niye basıyorsun gerizekalı?
Evet arkadaşlar, yoldaş rütbemiz açıldı.